Sevgili canlar, değerli dostlar, burada bulunan hepinizi Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu, Avrupa Demokratik Alevi Dernekleri Federasyonu, Avrupa Arap Alevileri Federasyonu ve bütün Avrupa'daki canlar, akrabalarınız, dostlarınız adına selamlarını getirdim hepinize. Hepsinin, herkesin selamları, saygıları, dayanışma duygularını getirdim. Bir kez daha hepinizi selamlıyorum. Sevgili canlar, bugün neden bu Samandağ'dayız, bu meydandayız? Suriye'de yaşanan soykırımı dünyaya haykırmak, bu soykırımı bir an önce durdurmak için bir araya geldik. Ama ne hikmetse Aleviler sadece Türkiye'de yaşamıyorlar. Aleviler İran'da, Irak'ta, Suriye'de de yaşıyorlar. Ama Aleviler yaşadığı her ülkede aynı zulmü görüyorlar, aynı katliamlarla baş başa kalıyorlar, aynı ayrımcı politikaları yaşamak zorunda kalıyorlar. Peki sormak lazım. Biz kimin tavuğuna kış dedik? Kimin canına, malına, namusuna göz diktik de bize bunu reva görüyorlar? Neden? Neden bize bu zulmü hak görüyorlar? Canlar, dostlar, bu bizim alın yazımız gibi bize anlatmaya çalışıyorlar. Bu sanki bizim tarihimizmiş gibi bize anlatmaya çalışıyorlar. Bugün Samandağ'a geldiysek sadece IŞİD, El-Kaide, HTŞ barbarlarını protesto etmek için değil, aynı zamanda alın yazımızı, kaderimizi de çizmek için bir araya geliyoruz.
واحد واحد واحد، الشعب العلوي واحد.
Aleviler yalnız değildir sloganı attınız. Çok doğru bir slogan bu. Artık Aleviler dünün Alevisi de değildir. Aleviler yalnız değildir. Aleviler sahipsiz değildir. Aleviler Avrupa'da da var, Kanada'da da var, Brezilya'da da var, Amerika'da da var. Dünyanın her yerinde Aleviler var. Evet, bir şeyi buradan ifade etmek istiyorum.
Yalnız değildir. Alevi halkı yalnız değildir. Bakın sevgili canlar. Siz bugün burada bir araya geldiniz. Biz de Avrupa'daki Aleviler bu cumartesi günü Köln'de bir araya geleceğiz. Dünyaya haykıracağız. Sesiniz olacağız. Sözünüz olacağız, vicdanınız olacağız. Buradan Köln'e bir selam gönderelim. Avrupa'da bulunan bütün canlarımızı cumartesi günü Köln Heumarkt Meydanı'na hep birlikte davet edelim. Son sözümüz şu olsun. Asla boyun eğmedik. Tarihimiz katliamlar tarihi olsa da asla biat etmedik. Bakın bundan tam 12-13 yıl önce 2012 yılında Recep Tayyip Erdoğan Bochum'a gelecekti. Bochum'da ona bir onur ödülü vereceklerdi. Biz de Erdoğan'ın karşısına 50 bin Avrupalı Aleviler ve dostlar olarak çıktık ve Erdoğan Bochum'a gelemedi, giremedi. Ödülü alamadı. Duyduk ki Erdoğan'ın kankası, Erdoğan'ın arkasında durduğu Giovanni de 17 Mart'ta Brüksel'e gelecekmiş. Buradan Samandağ Meydanı'ndan sesleniyoruz. Nasıl Erdoğan'a Bochum'u dar ettiysek Giovanni'ye de Brüksel'i dar edeceğiz. Korkmuyoruz. Kerbela'da biz Hüseyin'iz. Dersim'de Seyit Rıza'yız. Yaşasın Türk ve Kürt halkları diyen denizleriz. Gezi'de Elvan Korkmazlarız. Biz katledilen Kürt çocukların vicdanıyız. Biz insanlığın vicdanıyız ve başımızı dik tutarak haklı ve onurlu mücadelemizden bir gram geri adım atmadan yolumuza devam edeceğiz. Lanet olsun Yezid'e, lanet olsun Yezid'e, lanet olsun Yezid'e.